Herkese merhaba bitki sever dostlarım. Hoş geldiniz. Bugün mor telgraf bitkisi veya kara sevda bitkisi olarak bildiğimiz bu bitki neden cılız yaprakları olur? Neden açık renkte yeşil
yaprakları olur? Bitkinin genel formunda baktığınızda, yani gözlemlediğinizde de açık yeşil olduğunu ve daha cılız olduğunu fark edersiniz.
Sadece kara sevda bitkisinde değil, tüm bitkilerde neden yaprakları veya yeni filizleri cılız olur, açık renkte olur, bu konuya değineceğim. Bu kara sevda bitkisi uzun zamandır sudaydı. E, su terapisini alarak köklendirmeyi sağladım ve yeni filiz verdi. Şimdi neden e, bu yeni filiz açık renkte? Çünkü e, böyle bir e, bardağın içindeydi ve karanlık olduğu için yeterince gün ışığından faydalanamadığı için e, gördüğünüz gibi yaprağın rengi açık yeşil ve oldukça cılız. İki yaprağın arası bile, yani şu dal bile ne kadar ince ve cılız. Yani çok çabuk kırılır. Bunun sebebi ise yeterince ışık almadığı için gölgede kalan tüm bitkiler bu şekilde olur. Yani ya rengi, yaprağın rengi açık olur ya küçük olur, tam gelişmez, cılız olur. Onun için bitki yetiştirirken isterse su terapisinde olsun veya saksıda, toprakta yetiştirdiğiniz bitkilerin mutlaka istekleri doğrultusunda gün ışığından faydalanmalarını sağlayın. Yani eğer eviniz güneş görmüyorsa dahi evinizin, odanızın en aydınlık mekanına yerleştirerek bitkilerinizin fotosentez yaparak sağlıklı gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Evet, ben böyle filtrelenmiş, yani tül arkası güneş gören yerde muhafaza ediyorum bitkilerimi ve gördüğünüz gibi çeliğimin de çiçek açtı. Şu anda kapalı ama su terapisinde çiçek dahi açtı bitkim ve gördüğünüz üzere nasıl güzel köklendi. Toprakla buluşmaya artık hazır. Evet, dikkat etmemiz gereken husus bitkimizin yeteri kadar gün ışığından ve güneşten faydalanması. Tabii bitkilerin istekleri doğrultusunda. Evet, e, geldik bir videonun sonuna. Takipte kalın arkadaşlarım, yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.